Neler oldu, hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro TV'den Yağız Altun ve dün geceki Hell in a Cell 2020 şovunu inceleyeceğiz. Detaylı değerlendirme yapmadan önce kısaca şovu çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Şaşırtıcı biçimde şovdaki 3 Hell in a Cell maçı da benden tam puan aldı. Aradaki çerez niyetinde geçen maçlara da tek tek değineceğiz ancak her şeyden önce kırmızı kafesin beni ne kadar rahatsız ettiğinden bahsetmem gerekiyor. Hell in a Cell dediğimiz maç türüyle ilk defa 1997 Bad Blood Show'unda karşılaştık. Tarihteki ilk Hell in a Cell maçı Undertaker ve Shawn Michaels gibi iki büyük efsaneyi karşı karşıya getirirken bu yetmiyormuş gibi bir de efsanevi karakter Kane'in doğuşuna sahne oldu. Bildiğimiz o klasik Hell in a Cell kafesinin içinde de dışında da yıllar boyunca efsanevi anlara şahit olduk. 1998 King of the Ring şovunda Undertaker'ın Mankind'ı kafesin üstünden iki defa aşağı fırlatması, WrestleMania 15'te Undertaker'ın Big Boss Man'i 20.000 kişinin önünde asması, No Way Out 2000 şovunda Triple H'in Mick Foley'nin kariyerini bitirmesi, Armageddon 2000 şovunda 6 kişilik Hell in a Cell maçının öncesinde Undertaker'ın bugün birini ünlü edeceğim deyip Rikishi'yi kafesin üstünden aşağıdaki saman yüklü kamyona chokeslamleyip Rikishi'yi ünlü etmesinden tutun, WrestleMania 28'de Undertaker ve Triple H arasındaki End of an Era maçına kadar tüm bu efsanevi anlar Hell in a Cell dediğimiz bu acımasız kafesin içinde veya çevresinde gerçekleşti. Tüm bu efsanevi anlar gerçekleşirkense kafesin rengi aynıydı. 2018 yılında ise WWE radikal bir kararla 20 yıllık kafesin rengini domates kırmızısına çevirdi ve göz zevkimizin de maçın o acımasızlığının da içine etti. Eminim kafesin kırmızı rengini beğenenler vardır. Eminim bu değişikliği takdir edenler vardır. Ama ben onlardan değilim. WWE kafesi eski haline döndürmediği sürece de bu kafesin içerisinde kim olursa olsun az önce saydığım o efsanevi anların seviyesine asla çıkılamayacaktır. -1. Şovun ilk maçında Universal Şampiyon ve kabile şefi Roman Reigns kuzeni Jey Uso'yla Hell in a Cell I Quit maçında karşılaşarak kemerini ikinci kez korumaya çalıştı. Maçın başlarında Roman Reigns erkenden üstünlüğü ele geçirdi ve kuzenine karşı dominant bir görüntü sergiledi. Jey Uso'nun da yavaş yavaş varlık göstermesinin ardından Roman Reigns üst üste iki spear yapsa da maçta pin ve submission olmadığından ve Jey Uso'nun ağzından I quit kelimeleri dökülmediğinden maç devam etti. Karşılıklı gitgellerin ardından Jey Uso Reigns'e arka arkaya iki Uso splash yaptı. Ringin altından halat çıkaran Jey, Reigns'in boynuna doladı ve şampiyona I quit dedirmeye çalıştı. Reigns ise bayılma noktasına geldiği halde I quit demedi ve maç devam etti.
Reigns uzun süre yerde hareketsiz yattıktan sonra Jey'in dikkati dağıldığı sırada enerjisini toplayarak Superman Punch yaptı ve bu noktadan sonra maçta tamamen üstünlüğü ele geçirdi. Steel Steps'in yardımıyla kuzenine apron'da drive-by yapan Reigns, hakemin Jey'in maça devam edemeyeceğini düşünmesi ve maçı durdurmaya gitmesinin ardından buna izin vermeyerek hakemi tutup ringin dışına fırlattı. Bu noktadan sonra kafesin içine hakemlerin ve diğer WWE prodüktörlerinin girmesiyle tüm görevliler Reigns'i durdurup maçı bitirmeye çalıştı. Ancak Reigns Steel Steps'i eline alarak ringe yeniden girdi ve tam yerde hareketsiz yatan Jey'in kafasına vuracakken Jimmy Uso arka alandan koşarak geldi ve Jey'in üstüne kapandı. Bir süre Reigns'i sakinleştirmeye çalışan Jimmy, Reigns'e elini uzattı ve kuzenler arasında barış sağlamaya çalıştı. Ancak Reigns bu sefer de Jimmy Uso'ya giyotin pes ettirme hareketini bağladı ve Jimmy Uso bayıldı. Bu sırada yavaş yavaş kendine gelen Jey, kardeşinin durumunu görünce Reigns'i Jimmy'den uzaklaştırmak için "I quit" dedi ve Roman Reigns maçı kazandı. Clash of Champions'ın main eventinde izlediğimize benzer ama bu sefer çok daha sert geçen bir maçtı. Maçın içerisinde sertlik, iki güreşçideki agresiflik, hikaye anlatımı yine son noktadaydı. Bütün olarak çok beğendiğim bir maçtı. +1. Fakat maçın sonlarına geldiğimizde Jey Uso'nun yerde halsiz yattığı sırada hakemin maçı durdurmaya yönelmesi kabul edilebilir bir görüntü değildi. Bir maçın türü I Quit ise o maç sadece maçtaki güreşçilerden birinin ağzından "I quit" ifadesinin dökülmesiyle bitirilebilir. Hakemin kendi kafasına göre maçı bitirmesi diye bir şey olamaz, olmamalıdır. WWE'nin Hell in a Cell maçını da I Quit maçını da bizlere pazarlarken anlattığı şey her zaman bu oldu. Bu maçta iki maç türü birleştirilmesine rağmen hakem kafasına göre maçı sonlandırmaya yöneldi. Tabii ki hikayeyi daha da dramatikleştirmek için yapılan bir şeydi bu ama kurallara ve olması gerekene baktığımızda kabul edilemez bir durum. -1. Maçın sonlarında Jimmy Uso'nun hikayeye dahil olmasını bekliyordum. Hatta maçın bitiriliş şeklini çok beğendim. Jey Uso'nun kendi bedenine absorbe ettiği acı ona "I quit" dedirtmeye yetmedi ama kardeşi Jimmy onu kurtarmaya gelip giyotine maruz kalınca kardeşini kurtarmak için mecburen "I quit" dedi. Bu yolun seçilmesi de tabii ki babyface olan Jey Uso'nun gimmickini korumak. "I quit" diyerek maçı kaybeden bir karakterin genelde heel olmasını bekleriz. Çünkü bir babyface karaktere çok zarar verecek bir durumdur bu. Eğer bir babyface I quit maçını kaybedecekse onu korumak için böyle bir yol seçilmeliydi. Bu yolu çok beğendim. Maçın ardından Roman Reigns kutlama yaparken stage'e gelen amcası Aka ve babası Sika, kabile şefliğini sembolize eden kolyeyi Roman Reigns'in omzuna astı. Son olarak hem maçın işlenişini hem bitişini hem de maç sonrasını her anlamda çok beğendim. Eğer biraz sonra değineceğimiz kemer değişikliği yaşanmayacak olsaydı kesinlikle bu maçı Clash of Champions'ın ardından bu şovun da main eventinde görürdük. +1.
Elias Jeff Hardy'yi 8 dakikalık bir maçın ardından diskalifiye ile yendi. Haftalık şovlarda izlediğimiz olaylardan farklı bir şey görmedik. Artık Raw'da her hafta diskalifiye ile biten maçlara alıştık da artık WWE bu durumu PPV'lerde de yapacak herhalde. Bu diskalifiye olayı o kadar gereğinden fazla kullanılıyor ki haddi hesabı yok. Roll-up ve diskalifiye ile biten maçlar eskiden sadece hikayeyi ilerletmesi amacıyla nadiren gördüğümüz şeylerdi. Artık her hafta WWE en az iki defa izletiyor bunu bize. Bu kadar gereğinden fazla kullanılınca gerektiğinde kullanıldığında hiçbir pozitif etki yaratmıyor. Daha 2 hafta önce başlayan bir feud'un hemen PPV'ye taşınmasıyla bu maçı bu şovda izledik. 8 dakika oturup maçı izleyip en son Jeff Hardy'nin Elias'ın sırtına gitarla vurup diskalifiye olduğunu görmek beni çok rahatsız etti. -1. Money in the Bank çantasının ortada olduğu maçta Miz ve Mr. Money in the Bank Otis karşılaştı. Bu maç ne gecenin en iyi maçıydı ne de gecenin en uzun maçıydı ama bana göre gecenin en şok edici anını içinde bulunduruyordu. Maçın içerisinde John Morrison hakemin görmediği sırada çantayı Otis'in kafasına vurmak isterken hakem Morrison'ı gördü ve ring çevresinden men etti. Otis'in roll-up yaptığı sırada Miz pini atınca iplere doğru giden Otis'e Tucker çantayla vurdu ve partnerine ihanet etti. Miz devamında pini yaparak maçı kazandı ve yeni Mr. Money in the Bank'imiz oldu. +1. Money in the Bank çantasının Otis'te olmasıyla ilgili her hafta neler oldu da fikirlerimi belirttim. Devamlı takipçilerimiz hatırlayacaktır ama burada da kısaca özet geçmek gerekirse Otis'in Money in the Bank'i Mayıs ayında kazandığı günden beri dünya kemeri potasına girme yolunda hiçbir ilerleme kaydetmemesinden dolayı çantayı başkasının almasını istiyordum. Miz'in dün geceki şovda çantayı kazanmış olması bir bakıma sürpriz sayılabilir ama daha büyük sürpriz Tucker'ın Otis'e ihanet etmesiydi. Bayley'nin Sasha Banks'e ihanet etmesi sürpriz değildi mesela ama bu ciddi bir sürprizdi ve bence çok yerinde gelen bir sürpriz oldu. +1. Maçın ardından arka alanda Tucker'dan neden Otis'e ihanet ettiğini öğrendik. Tucker yıllar boyunca Otis'e hep destek çıktığını, kendisi sayesinde Otis'in Mandy Rose'la ilişki kurabildiğini ve yine kendisi sayesinde Money in the Bank çantasını kazandığını ama artık Otis'in gölgesinde kalmak istemediğini söyledi. Gecenin ikinci Hell in a Cell maçında SmackDown Kadınlar Şampiyonluğu için tarihte kadınların yer aldığı tüm Hell in a Cell maçlarında bulunan Sasha Banks ve tarihin en uzun süreli SmackDown Kadınlar Şampiyonu Bayley karşılaştı. İki ismin de elinden geleni yaptığı bir maçtı. Masa, sandalye, merdiven, kendo stick ve yangın söndürücü gibi aletleri iki isim de kullandı maç içerisinde. Maçın sonunda Sasha Banks sandalyeyi kullanarak Bayley'e bank statement yaptı ve pes ettirerek şampiyonun 380 günlük saltanatına son noktayı koydu. Gayet güzel, seyir zevki yüksek bir maçtı. +1. Bu maçla birlikte son 3 yıldır tüm Hell in a Cell şovlarında SmackDown Kadınlar Şampiyonluğu el değiştirmiş oldu.
Sasha Banks'in feud'un daha ilk maçında kemeri kazanmış olması tartışmaya açık bir karar olabilir ama eğer 2016'da Charlotte'la aralarındaki feud'a benzeyecekse Bayley ile olan feud'u, o zaman Bayley'nin önümüzdeki 3-4 hafta içerisinde kemeri yeniden kazanmasını bekleyebiliriz. Sasha Banks ve Bayley'nin feud'u bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. United States şampiyonluğu için Hurt Business'tan Bobby Lashley ile Retribution'dan Slapjack karşılaştı. 4 dakikadan kısa süren maçta Lashley Hurt Lock'la maçı kazandı ve şampiyonluğunu korudu. Kickoff Show'unda Mustafa Ali'nin Hurt Business'a yaptığı meydan okumanın sonucunda gerçekleşen bir maçtı. Hurt Business'ı temsilen Bobby Lashley'nin maça çıkmasını beğendim çünkü Hurt Business'ı ne kadar sevsem de Lashley'nin arada kaynadığını ve çok daha iyi yerlerde olması gerektiğini düşünüyorum. Burada tek başına maça çıkıp kemerini koruması önemli bir not. +1. Ancak şunu da altını çizmek isterim. Retribution gimmick'i zaten çöp bir gimmick. Bunu haftalardır dile getiriyoruz. Fakat maskelerin altındaki güreşçiler astarı kaliteli güreşçiler, gelecek vadeden güreşçiler. Dominik Dijakovic, Shane Thorne ve Dio Maddin. Mustafa Ali'nin de grubun lideri olarak açıklanmasının ardından hafif bir sempati kazanmıştım bu gruba karşı. Ancak arka arkaya Hurt Business'a karşı yenilgi almaları onlar için pek iyiye işaret değil. Dönüp 2-3 ay öncesine bakarsak bu grup ilk ortaya çıktığında WWE'den intikam almakta amaçları. Şu an sadece Hurt Business'la feud içerisindeler. Hurt Business grubu da normalde heel bir grupken Retribution'a karşı babyface görevi yapıyor. Yani Retribution'un bulunduğu hikayeler karman çorman olmaya başladı. Bence WWE'nin de bu anlamda somut bir planı yok. -1. Gecenin main eventindeki son Hell in a Cell maçımızda Randy Orton 14. Dünya Şampiyonluğunu kazanmak için WrestleMania 36'dan bu yana WWE şampiyonu olan Drew McIntyre ile karşılaştı. Yaklaşık 5 aylık bir feud'un ardından geldiğimiz bu noktada Hell in a Cell maçı oldukça uygun bir maçtı. Öncelikle hikayenin bizi 5 ayda getirdiği bu noktada seçilen maç türünün çok uygun olmasından dolayı +1. Maçın içinde ise her şey vardı. Klasik bir Randy Orton maçının kafes içine alınmış haliydi. İki isim maç öncesinde bir süre kafes etrafında birbirlerini dövdüler. Kafesin içine geldiğimizde ise Drew McIntyre maçın başını domine eden isim oldu. Maç içinde Randy Orton'un civata keskisiyle kafes kapısındaki zinciri kesmesinin ardından iki isim kafesin üstüne çıktı. Bir süre kafesin üstünden birbirlerine üstünlük kurmaya çalışan Orton ve McIntyre kafesin ekrana göre sağ tarafından aşağı inmeye meyillendikleri sırada birbirlerine yumruk atmaya devam ettiler. Bu sırada Orton'un attığı yumruk sonrası dengesi kaybolan McIntyre kafesin yarı yüksekliğinden spiker masasına düştü. Bu noktadan sonra ağzından kan akan McIntyre'a maçta üstünlük kuran Orton ring içerisinde McIntyre'dan bir Claymore yemesine rağmen pin olmamak için ringin dışına doğru yuvarlanmaya başardı. Orton'un ring içerisinde yattığı sırada McIntyre ikinci Claymore yapmaya hazırlanırken bir anda ayağa kalkan Orton şampiyona RKO yaptı ve McIntyre'ı pinleyerek kariyerinde 10. kez WWE şampiyonu, toplamda ise 14. kez dünya şampiyonu oldu. +1.
Bu sonuçla birlikte Drew McIntyre'ın 5 Nisan'daki WrestleMania 36'nın ikinci kısmında başlayan WWE şampiyonluğu saltanatı 203 günün ardından son buldu. Ve Randy Orton John Cena'dan sonra WWE kemerini 10 kez veya daha fazla kazanan tarihteki ilk isim oldu. Çok beğendiğim bir şov olduğunu söylemeliyim. Roman Reigns'in kemer koruması zaten garantiydi. Fakat maç içinde işlenen hikaye ve kemerin nasıl korunacağı bizi ilgilendiriyordu. WWE bu anlamda harika iş çıkardı. Ben açıkçası aynı şovda hem Sasha Banks'e hem de Randy Orton'a kemer vermezler diye düşünüyordum. Fakat WWE elini korkak alıştırmamış ve bu şovda iki büyük kemer değişikliği birden yapmış. İkisi de yerindeydi bu kemer değişikliklerinin. Bu noktadan sonra hem Sasha Banks'in Bayley ile olan feud'u hem de Randy Orton'un Drew McIntyre ile olan feud'u biraz daha devam edecektir diye düşünüyorum. Şovla alakalı olarak da şunu söyleyeyim. WWE artık gelirinin büyük kısmını Raw ve SmackDown için yaptığı yayıncı anlaşmalarından kazanıyor. Amerika'daki Fox ve USA Network kuruluşlarının SmackDown ve Raw'u yayınlamak için WWE'ye ödediği para dudak uçuklatacak cinsten olduğundan WWE PPV'lere eskiden verdiği değeri biraz daha azaltmış durumda. Bu nedenle yakın zamanda izlediğimiz Clash of Champions, Payback ve SummerSlam gibi PPV'lerden sadece büyük maçları aklımızda tutacak kadar önemsiyoruz. Diğer maçlar tuvalet molası veya çerez niyetine şova ekleniyor gibi bir hava oluşturuldu son dönemde. Bu şovda da yine 3 büyük Hell in a Cell maçımız vardı. Gelecek sene Hell in a Cell öncesi dönüp bu şovu düşündüğümde bu 3 maçı da hatırlayacağıma eminim. Bu maçların yanı sıra Otis ve Miz'in maçı çerezlik maçtı. Fakat o maçta da Money in the Bank el değiştirmesiyle yine de elde ettiğimiz bir kazanç oldu. Jeff Hardy Elias ve Bobby Lashley Slapjack maçlarının şovda olmasına hiç gerek yoktu. Bu maçları izlemeseniz de bir kaybınız olmayacaktı. Bu anlamda WWE'nin şovdaki maç sayısını az tutmasının kaliteyi arttırdığını gördük. Pandemi döneminde dikkatimizi çeken bir başka husus oldu bu. NXT TakeOver şovlarıyla ana kadro PPV'leri arasındaki kalite farkının TakeOver şovlarındaki maçların sayılarının az olmasından olduğunu yıllardır gözlemliyorduk. Pandemiyle beraber WWE PPV'lerdeki maç sayılarını normal zamana göre biraz azalttı ve bu bence şovların kalitesine de yansıyor. Bu şovda da sadece o 4 maçı izlesek gayet yeterli olacaktı. Diğer iki maç olmasaydı 4 dörtlük bir şov izledik diyebilirdim. Yine de neler olduğunun en başından bu yana belirttiğim gibi çok beğendiğim ve keyif aldığım bir şovdu ve sene sonunda yılın en iyi PPV'leri diye bir sıralama yaptığımızda listeye koyacağım bir şovdu. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Bana katılıyor musunuz yoksa şovu beğenmediniz mi? Yorumlarda belirtin. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, videoya yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanalımıza üye olarak size özel ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Instagram'da Aspro TV ve Aspro Wrestling'i takip ederek güreş dünyası ve kanalımızdan son gelişmeleri öğrenin. Ben Aspro TV'den Yağız Altun, tüm üyelerimize ve tüm abonelerimize teşekkürler. Yarın yeni WWE şampiyonu Randy Orton'u göreceğimiz, Raw'u değerlendireceğimiz Neler Oldu da görüşmek üzere.